Şimdi ben bu Ali Koç'u dinliyorum. Sonunda yaptı yapacağını artık taraftarı suçlamaya başlamış. Taraftar yeteri kadar desteklemiyor. Taraftar Tadic'i bile eleştiriyor. Yok işte hakemler rakiplerimize daha az kart gösteriyor. Yok hakemler bizi sahada doğuruyor. Yok şöyle oluyor Galatasaray şöyle. Yok yapı böyleydi. Yok işte bir yapıya bir isim veremezsin. Bunlar işte gittikçe çoğalıyorlar, büyüyorlar. Senin karşıda geri zekalı mı var? O zaman ben sana söyleyeyim. Ben de malı anlatır gibi anlatayım. Göztepe, Samsun, Trabzon, Eyüp. Bu maçların her birinde hakemler bize yardım etmedi mi? Sen utanmadan nasıl hakemleri konuşuyorsun? Evet, hakemlerin bizi doğradığı maçlar oldu. Doğrudur. Ama bizi bir doğradı, rakibimizi üç doğradı. Bizim üç tane kırmızı kart görmemiz gereken maçta bir sarı kart görüyoruz. Bunu da konuş adaletten bahsediyorsan. Yoksa ayrıcalık mı bekliyorsun Ali Efendi? Sen bunları taraftarın gazını almak için yapıyorsun. Fenerbahçe taraftarı maalesef ki sana hala inanıyor. Umarım artık şu at gözlüklerini çıkarırlar da seni o koltuktan indirirler bir an önce. Geç kardeşim, kimse artık senin yalanlarına kanmıyor. Geç bu yalanları, geç. Yapı sensin sen. Kimi kandırıyorsun sen? Ya sana orada adam soruyor. yedi yıldır buradasın, bir başarısızlık var. Bunun bütün sebepleri hakem mi diyor? Hayır diyorsun. Bizim de hatalarımız var. Mesela biz Eyüp maçında kötü oynadık diyorsun. Kötü oynadığını söylüyorsun, hakemi suçluyorsun. Hayırdır? Sen dalga mı geçiyorsun bizimle? Hatay maçını kıç zoruyla kazanmışız. Bunu kendin ifade ediyorsun. Diyorsun ki evet kötü oynadık. İstatistikler ortada. Ne istatistiği ulan? Sen geçen sezon istatistiğe bakarsan doksan dokuz puan topladın, şampiyon olamadın. Ne istatistiğinden bahsediyorsun? Ulan sen Fenerbahçe başkanı değilsin. Sen Fenerbahçe'yi hiçbir şekilde temsil edemezsin. Bir kere sen o konuma layık bir insan değilsin. Fenerbahçe başkanı senin gibi her başarısızlıkta beş yıldız, yapı, Galatasaray, Beşiktaş, hakemler, M H K, T F F deyip ağlayıp korkmaz. Hiç mi Aziz Yıldırım'a örnek alamadın sen? Hayatın boyunca her seferinde dile getiriyorsun en iyi dostum, en iyi dostum, en iyi başkan şöyle böyle diye. Sen onun tırnağına kurban ol ya. Hiç mi örnek almadın? Adam yirmi yıl başkanlık yaptı. beş yıldızı bir kere dilini almadı lan senin kadar. Adam her başarısızlıkta hakemleri mi suçluyordu? Yapı mı diyordu? En kötü, en pis dönemi Aziz Yıldırım döneminde üç Temmuz'da biz yaşamadık mı? Adam senin kadar ağlamadı lan.
Adam hapis yattı, senin kadar bahane aramadı. Çık git kardeşim. Sen Fenerbahçe başkanı değilsin. Artık insanlar sana inanmıyor. Yeter. Yeter kardeşim. Ne bahane ne yalan uyduracağını artık sen bilmiyorsun ya. Neymiş, rakibimiz bizden daha az kart görüyor. Doğru, bizden daha az kart görüyorlar. Tamam. Bu yüzden mi şampiyon olamıyorsun? Kartları mı suçluyoruz? Ya kardeşim, çık insan gibi de ki ben başaramıyorum. Bu iş bana göre bir iş değil. Ben bir iş insanıyım. Benim işim ticaret. Futboldan elimi ayağımı çekeyim de artık sadece Fenerbahçe taraftarı değil, bütün Türkiye'deki her taraftar grubu artık benden kurtulsun. Bana göre artık sen bir futbol katilisin. Çünkü sen sadece Fenerbahçe'ye değil, Türk futboluna zarar veriyorsun. Sen her seferinde kenara çekiliyorsun, çekiliyorsun, çekiliyorsun. Artık iş patlayacak noktaya geldikten sonra bir iki kere istifa sesi duyunca hemen çıkıp bir iki açıklama yapıyorsun. Taraftarın gazını alıyorsun. Fenerbahçe taraftarında maalesef ki şöyle bir şey var. Fenerbahçe başkanı, yönetimi rakiplere, hakemlere salladığında mutlu oluyorlar. Ya Fenerbahçe taraftarı ayıptır ayıp, utanın artık, utanın. Artık bir kendinize gelin. Yemeyin şunları artık. Gazımızı alıyorlar. Adam kendisi itiraf ediyor. Bizim de yanlışlarımız, hatalarımız var diyor. Ve bu yanlışların, hataların içerisinde puan kaybettiğimiz maçları sayıyor. Ve bu maçlardan hakemden dert yanıyor. Akla mantığa sığmaz bu ya. Kendinize gelin. İnanmayın şuna. İnanmayın. Yeter artık. Ulan yeter artık, yeter. Adamlar gerçek beşinci yıldızı takacak. Biz hala Ali Koç'un yapısının yalanını dinliyoruz. Siz hala bu adamı başkan olarak görebiliyorsanız bu saatten sonra bu işin sorumlusu, bu başarısızlığın sorumlusu hiçbir şekilde başkan ve yönetim olamaz. Taraftarın ta kendisidir. Artık siz ve şerefiniz. Siz bilirsiniz.